Herkese merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm, ben Mars 08. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Yone oynayacağız arkadaşlar. Orta koridor Yone. Evet arkadaşlar, böyle dansım var, görüyorsunuz, o zamanlardan beri aldık böyle çat çat. Ya arkadaşlar, Yone oynuyoruz. Yone oynuyor olacağız. Evet arkadaşlar. Ondan sonra rakibimizle kapışacağız. Karşımızda kim var diye düşünüyorum arkadaşlar. Malphite büyük ihtimalle ya da Lux. Oo, severiz arkadaşlar. Lux gibi şampiyonu severiz. Rakibimiz Lux. Gelsin oynayarız. Oynayalım. Yone biliyorsunuz arkadaşlar zayıfladı. W yeteneği geliştirmeyeceğim. Çünkü çok zaman kaybı veriyor. Kalkan veriyor, tamam eyvallah ama yani çok zaman kaybı bir yetenek olduğunu düşünüyorum. O yüzden W geliştirmeyeceğim erken aşamalarda. Sonradan geliştireceğim. Bir risk barın uyandıracağız. Bakalım, umarım kazanırız. Bu arada takımım troll arkadaşlar. Üst koridor Yasuo aldı. Bilmiyorum ne kadar iyi olacağız. Göreceğiz. Rakibi estirelim. Dürürürüm, bürüm, bürüm, bürüm. Bir ormancımız elmasmış. Umarım utandırmayız çocuğu ama karşı rakip temelli elmas olabilir arkadaşlar. Evet. Böyle bir Yone dizilimi tercih ettim. Bakalım, güzel bir Yone'miz vardır. Asla W geliştirmeyeceğim arkadaşlar. Yani çoğu şampiyonlarda kestim o özelliği. Kötü kırılgan yetenekleri geliştirmiyorum. Öyle güzel oluyor. Evet, maçımız başlamıştır. Bir yardıralım oyunu arkadaşlar. W geliştirmeyeceğiz. Çat çat yarayacağız. Karşımızda Lux var, biraz kanser edebilir ama çöp.
Şöyle bir hızlanalım. Kritik atalım başta. Çok güzel. Ah. Haha, tutturamadı arkadaşlar. Şöyle bir Q. Of, hasarımı gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar akıllıyım. Hop, bir daha Q. Yersin bebeğim onu. Bence benimle oyun yapma. Şöyle bir tane daha vurdum arkadaşlar kendisine. Hop. Bence benimle oyun olmaz diye düşünüyorum. Lux'cığım. Hop. Bir tane daha vurdum. Of arkadaşlar, bayağı canını aldım çocuğun ya. Yazık ya. Şöyle geri gitmiş yapıp dank. Bence benimle uğraş. Aa. Aa. Evet arkadaşlar, kendisi şu an <laughs> sıçra attı gereksiz yere. Tam bir bronz ligi gibi. Ben de bariyer attım Allah'tan. Bariyerime güvendim. Şöyle Q geliştireceğim arkadaşlar. Asla W geliştirmeyeceğim Yone'de. Çünkü çok kırılgan, zaman kaybı veriyor. Size de öneririm. Bence zaman kaybı. Asla Wild Rift oynayacağım sürece bir yeteneği geliştirmeyeceğim şampiyonlar olacaktır. Elbet illaki. Abicim ne yapıyorsun sen ya? İnsan mısın sen ya? Şöyle arkadaşlar. Oraya yaklaşamam. Lux yaklaştırmaz. Sağlık olsun diyoruz. Master mavi. Orada benim deha ürünüm var arkadaşlar. Onu unuttum söylemeyi. 100 altın alacağım ve yardım edeceğim çocuğa. 100 altın kazanamadım galiba. Aha, Warwick geliyor arkadaşlar. Hayır. İfşa olmasın. Gitti şükür. Çocuk 5 olabilir. 3'müş. Güzel. Sıkıntı yok. Lux da 4 seviye arkadaşlar. Adam bizden bir seviye üstün dövebilir. Şöyle Q'ya veriyoruz. Bayağı vuruyoruz. Şöyle. Adamımız ölmesin arkadaşlar. Bence sen onu çok beklersin aslanım. Bence izlemeseniz oynasanız daha tatlı diye düşünüyorum. Ama takım izliyor. Nerede arkadaşlar? Ya. Ne oldu az önce ya? Farma tutturamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ADC baskın atacağım. Draven 2-0 oldu. Çocuk bize geliyor yani, düşünün. Şöyle bir yüzlük alayım. Daha da bir şey almıyoruz galiba. Aynen.
Geliyorum aslan. Yuumi tek misin? Ay yazık, öldü. Çünkü adamı geç geldi. Aha. Abi nasıl girdin ya? Şansa bak arkadaşlar. Adamın içine gir. Draven'ı öldürün bari lan. Oğlum inanmıyorum size ya. İnsan değilsiniz. Ben geleyim de öldüreyim şu ikisini de. Gerçekten sinir oldum arkadaşlar. Sinirlerim hopladı. Abi. Oh çok şükür arkadaşlar aldım. Bence yapma. Güzel arkadaşlar, sıçrasını aldık adamın. İkisini birden aldım ve Draven'ın bütün parasını almış oldum. Güzel, Allah bereket versin. Nat anana bilmem ne yapayım diyor Jhin. Haklı. Çocuk kötü oynuyor. Trollüyor galiba. Sattı mı bir şeyler. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Hem sersem atıyor hem de. Abi niye? Abi niye çekil? Geri çekildi. Senin koridorunu ittirmiyorum kardeşim. Defol git koridorundan. Aa, hasta mıdır nedir ya? Sen gerçekten aklını kaçırmışsın Jhin. Abicim çekil koridorundan, çekil çekil.
Üst kule saldırı altında.
Allah'ım ya, bütün salaklar beni buluyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Aman aman.
Takımından biri katledildi.
Q'muzu maksimumladık. E'ye vereceğiz. Bundan sonra en son W'ye verebiliriz. Lux öldürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Derken bence gelmelisin Lux. Buraya gelmelisin diye düşünüyorum ama totemi var. Büyük ihtimal çok güçlüler karşı rakip arkadaşlar. Draven da gelebilir. Ah. Kaçtı ya. Oraya bir şey yapamazdım arkadaşlar. Ejderi abi. Ejderi gelmedi. Katletti arkadaşlar. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok salaklarla. Yani görüyorsunuz salak takım gelince böyle olur arkadaşlar. Yani zor vallahi, yemin ederim. Allah yardım etsin. Yani bu oyundan çıldırıyorum. Şöyle statikimsi.
Şöyle rakibin hem kulesini hem meyvesini aldım arkadaşlar. Ekstra deli ettim. Şimdi canavarlarını keseceğim tabii ki. O Warwick yapmazsın be. Hocam bir kere de bir şey yara be Master ya. Vallahi billahi ne baskın geliyorsun. Ben ADC'ye baskın atıyorum. Ya Jhin siktir git. Amına koyayım, küfür ettiriyorlar arkadaşlar. Sırf video çekip de böyle çıldırmam için yapıyor Riot, anlamıyorum. Geliyorum abi, rahat olun. Draven benimsin bebeğim.
Saldırı altında.
Ya benimsin ya kara toprağın Draven'cığım. Öldü. Evet arkadaşlar. Aldım. Yuumi'yi de aldım çok şükür. Alacağım inşallah.
Takım vadinin alametini katletti. Aman vermiyorsun.
Evet arkadaşlar, Yuumi'yi de aldım. Draven'ı da aldım. Yuumi'yi alana kadar ne zorluk çektim.
Rakip katledildi.
Umarım kazanırız. Baba Yone'ye taşıyoruz. Oynuyoruz bir şekil arkadaşlar. 900 altınmış. Ey hadi oğlum. W'ye vermiyorum yani de çünkü zaman kaybı veriyor arkadaşlar. Hoşuma gitmiyor. Evet şöyle. Bu arada arkadaşlar Yone'nin E'siyle kuleye daha çok vuruyorsunuz. Bana öyle geldi. Yalan olmasın. Ben E'yi açıp kuleye saldırmayı tercih ediyorum. Troll değildir. Kesinlikle yararlı bilgi olacağına inanıyorum. Şöyle bir daha E'mi açıp kulemi alıp çıkacağım inşallah arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bu arada Warwick'e gideceğiz arkadaşlar. Adam tek idare ediyor ya. Jhin sen de öleceksin ama yapma ya. Ama Yasuo bir şey bir şey. Aha. Salakoğlu ne yapıyorsun? Aha. İnanamıyorum. Öldüremedi. Warwick'in can çekmesini biliyor musun? Aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle kendisini şaşırttım. O kadar. Şöyle dönüş atacağım. Ölecek salak kardeşimiz arkadaşlar. Ben de bari kırmızıyı alayım dedim. Abicim öyle oynamayın işte. Zehirli oynamayın lütfen. Jhin kötü bir oyuncudur arkadaşlar. Raporlayacağım kendisini büyük ihtimal. Ölüp ölüp saçma salak oynuyor. Artık çizme alma zamanım geldi. Avcı çizmeleri. Geliyorum üst koridor. AP çıkmadı umuyorum.
Almayacağım dostum. Al. Teşekkür ediyorum. Ve kırmızımı alacağım arkadaşlar ve aldım. Yine salmadım tabii ki. Evet arkadaşlar böyle. Aa, ben W'ye mi verdim? Ama ulti gelmiştir. Bilmiyorum arkadaşlar. Q, E'ye verecektim yemin ederim ama E'ye vermedik. Bir aksilik oldu zannederim. Ya oyun kendine gel. FPS lütfen. Ya Jhin defolup git kardeşim ya. Vallahi oyunu sil ya. Evet arkadaşlar böylelikle ittiriyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ha, Lux geliyor. Şöyle Lux'ı uçacağım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum Master'cım. Orada totemi yok. Rahat olabilirsin. Helal olsun takımım arkadaşlar. Evet. Ay, canımız az kaldı arkadaşlar. Biz de bari alamet alalım. Ah Lux ya. Ölmüş olduk arkadaşlar. Mermiye kafa atar gibi. Aslında kaçardım. Ne bileyim bir şeyler oldu, kaçamadım. <clears throat> Mermiye kafa atmış gibi olduk. Sağlık olsun. Ne yapalım? Lux'a kaçamadık. Adam bırak ulti tuttursun sevinsin, zaten bir tane X skorunu aldı. <laughs> Lux'a ulti tutturup öldürmek ne acı arkadaşlar ya. Karakter gerçekten acı çekiyor. Bir de orta koridor. Yani destek de oynasa acı ortada, ne bileyim. Bana kalsa orta oynar. E yeteneğini vermem. Aa, alamet gitti arkadaşlar şansımıza. Koş oğlum. Geliyorum. Tamam ya. Tamam anne. Sus. Ben sana koyma dedim. Arkadaşlar videoda rezil ediyor. Bu aralar konuşmaya başladı kendisi. Sinir olmaya başladım. Ben de rezil ediyorum. Annem anne dinlemiyorum. Gerçekten şimdi bu huyları çıkıyor. Geliyorum, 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 geliyorum.
Hop. Evet. Lütfen 5'te 5. 5'te 5. 5'te 5. 5'te 5 ne olur? 5'te 5. Evet arkadaşlar, yemin ederim 5'te 5 attım oley. Mars'ı yine yok etti. Mars'ı yine yok etti. Evet arkadaşlar. Bundan sonra benim lakabım Mars'ı yine yok etti. Vallahi arkadaşlar 5'te 5 attım. Videoda çok bunu ifşalayacağım. Çok mutluyum ailem. Yemin ederim size yararlı içerik. Sanki spor turnuvası gibi seviniyorum yemin ederim arkadaşlar. Haha sıçra. Lux güzel sıçraydı. Güzel oldu arkadaşlar. 5'te 5 attım. Güzel. Rakibin bayağı moral motiveyi indirdik. Arkadaşlar biliyorum ya. 5'te 5 atacağım içime geliyor yani. Yani o benim hakkımdı dostum. 9-2 Yone 2'de asist. O var ya da ölmezsin be Master. Mermiye niye kafa atıyorsun koca çocuğum? Arkadaşlar umarım size çok güzel katkıda bulunuyorum. Gerçekten trollemiyorum. <laughs> Yani normal oyunumda ciddi ciddi oynarken bir anlık geldim yani arkadaşlar. Yok ettim. Mars'ı yine yok etti. Ça ça ça. Mars'ı yine yok etti. Ratata. Evet arkadaşlar. Hop. Güzel, hayırdır ya? Oo, Lux'a bak. 2'de 2 mi attım? Arkadaşlar 5'te 5 attım ya. Bu kadar da sevinmeye ne bileyim yani. Zümrüt Ligi yani olur normal gibi karşılanır. Hadi abi siz bir şeyler yapın. Teslim olsalar çok tatlı. Hadi oğlum. Aha bana geliyor arkadaşlar. Kendisi şu an bana muçaman ol. Güzel, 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 güzel adamım. Malphite ulti atacaktır arkadaşlar. Kendisinden bir ulti bekliyorum çünkü. Aa çok saçma. Kulesi vurdu. Ah be arkadaşlar. Nazar ettik ya. <laughs> Aa, ne oluyor?
Abi çok mutluyum ya. 5'te 5 Yone çok tatlı. Sıkıntı yok. Oynuyoruz. Draven'ın saçmalığını anlamadım ya. Adam çok şanslı. Çocuk şansı ya. Bal deriz biz yani. Ballı adam ya. Ballı ballı yani. Bu ne abi? <laughs> Allah'ım ya. Değişik bir senaryo kelime. At. Oo, troll. Ah. O nasıl? Aa, E'si de tuttu. Çok inanamıyorum. Troll. Saldırı gücü alayım bari de can çalmalırız. Ya bu çocuk da hep ulti mi atacak ya? Sinirim bozdu arkadaşlar. Evet bu bir arkadaşlar. Abi onu da çalmasaydım be. Jhin. Yakıştı mı dostum? Şimdi Draven gelecek Yuumi ile bizi yok edecek. Oldu mu? Oldu mu Jhin'cim? Yani ayıp sana ya. Ejder'e saldıralım.
Ejder'e saldır.
Bu arada Ejder'e saldırmayacağım arkadaşlar. Adamın oyunu satıyor.
Geliyorum.
Ejder'e abi.
Ejder'e saldır.
Hop.
2'de 2. Vermiyor. 3'te 3. Durdurulamıyor.
Artık bu oyunu bitirmemiz lazım arkadaşlar.
Takımın ejderi katletti.
Güçlendirmeyi aldım. Ejder'i de aldık arkadaşlar.
Geçiyor.
Öleceksin ama.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Neyse arkadaşlar, o korku ona yeter diye düşünüyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Katledildi.
Hadi evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma beğenip abone olun. Bu arada Rolişiyapanlar TV kanalına da hoş geldiniz. Ben Mars 08 her zamanki gibi. Demeyi unutuyorum arkadaşlar. Bundan sonra böyle yapıyoruz. Kanalımız topluluk, güzel, yararlı içerik kanalıdır. Güzel oldu. Umarım MVP olurum. MVP'lik bekliyorum. Güzel oynadım gerçekten yani. Bayağı kitle kontrol galiba bir şeyler yaptım. Şu tipe bak ya. Kurban olurum sana. Of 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 of. Evet arkadaşlar, MVP oldum. Hak eden yerini aldı. Böyle SS alalım. Kapağı atarız.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma lütfen abone olalım, beğenelim. Sizleri seviyorum. <laughs> Konuşacak durum da yok. Teşekkür ediyorum Jhin'cim. Oyunumu zehirledin ama olsun. Damla aksaldı, zorlandı. Tamamdır. Videoyu burada bitireyim arkadaşlar. SS alıp kapağı koyarım. Bay bay.